Merhaba yengeçler ve yükselen yengeçler, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım on sekiz ve yirmi dört Ocak haftasında enerjileriniz ne yönde olacak, neler olacak? Bunlar hakkında bakalım bu hafta gündemde ne gibi konular olacak, almanız gereken tavsiyeler, mesajlar neler? Bunlara bir bakmak istiyorum. Kendisini attı, dinlenme ve yenilenme. Öncelikle ruhsal bir dinlenme ve yenilenme zamanı. Yani kendinize vakit ayırıp kendiniz ne istiyorsunuz, ne yapmak istiyorsunuz bunlara yoğunlaşmanız gerekiyor. Aksi takdirde bu durum sizi daha da çok yoracaktır. Öncelikle bu hafta bunları bir toparlayıp, bir derleyip bunlara bir çözüm bulmanız gerekebilen enerjilere geçecek olabilirsiniz sevgili yengeçler ve yükselen yengeçler. Ve kendi hayatınızı da yenileyip, kendi ruhunuzla birlikte kendi hayatınızda yenilediğiniz enerjiler olduğu sürece kendiniz de çok mutlu ve artık yorgun olmadığınız enerjilere geçebileceğinizi hissedebileceğiniz bir hafta. Ops. Evet, bakalım gündemde neler olacak, neler olabilir, almamız gereken mesajlar neler? Yükselen yengeçlere ve yengeç burçlarına on sekiz yirmi dört Ocak haftasındaki mesajlar ne olabilir, neler olabilir? Enerjilere bakalım. Evet, şöyle. Kılıç dörtlüsü, kupa altılısı ve kılıç yedilisi. Şimdi öncelikle burada ruhsal anlamda gerçekten ve gerçekten psikolojik problemler bile yaşıyor olabilirsiniz sevgili yengeçler ve yükselen yengeçler. Bunun kökeni çocukluğunuza da dayalı olabilir ya da geçmiş günlerinize özlem. Yani geçmişteki yaşantınızı şu an yaşamak isteyecek olabilirsiniz. Burada çok fazla geçmişe özlem alıyorum, çocukluk temalarını alıyorum. Belki çocukluk hayatınızı özlüyor olabilirsiniz ya da çocukluk travmalarınızın tekrardan gün yüzüne çıkması sizi rahatsız, sizi yoru-, yoracak olabilir bu hafta. Ve burada tamamen çevrenizdeki insanlar sizin hayatınızı kaydırmak isteyecek olabilir. Aklınızı karıştıracak olabilir. Sizi anlay-, anlayamayan ve ım, size haksızlıklar yapan, e, insanlarla etrafınız dolacak olabilir. Bu insanlara karşı temkinli olmanız gerekiyor. Burada yalanlara, iftiralara maruz kalabileceğiniz bir hafta, iş hayatında bunlara dikkat etmeniz gerekiyor diyebilirim. Eğer bir ilişki içerisindeyseniz de bu ilişkide, e, aldanmadığınıza ve aldatılmadığınıza emin olmanız gerekiyor. Çünkü burada çok fazla yalanlar, dolanlar var, arkadan iş çevirme durumları var. Bunlara karşı gözünüzü açmanız gerekiyor. Çünkü ben güncel enerjinizde, e, daha çok geçmişe yoğunlaştığınızı, geçmişteki gibi olsa her şey deyip gözünüzü şu anda kapattığınızı ve artık gözünüzü açmanız gereken durumların, e, olduğunun mesajını çokça alıyorum. Yoksa büyük bir haksızlığa, büyük bir iftiraya uğrayacak olabilirsiniz. Bu enerjilere dikkat edin sevgili yengeçler ve yükselen yengeçler. Evet, almamız gereken mesaj ne bakalım?
Sevgili yengeçler ve yükselen yengeçler için on sekiz yirmi dört Ocak haftasında alınması gereken mesajlar neler, ne gibi enerjiler var, bunlara bakalım. Evet. İçsel rehberliğime güvenerek en doğru bilgiyi almaya evrenden niyet ediyorum. Evet, bakalım. Ego. Egonu yanlış kullanıyorsun. Egonun değil, hakikatin sesini duymayı seç. Meditatif çalışmalar ve ibadetle dengeni sağla. Dualar edebilirsin. Kendini dinlenme modundasın. Meditasyonlar yapabilirsin, dualar edebilirsin. Lütfen e, bu enerjilerden kurtul diyor size mesaj olarak. Evet, meleklerden mesaj alalım sizlere. Sevgili yengeç ve yükselen yengeçlere on sekiz yirmi dört Ocak haftasında bakalım meleklerden mesajlar ne? Neyi tavsiye edecek? Adalet. Adil ve uygun kararlar. Doğru bildiğini yap, inançlarını savun, kendini savun denilen enerjiler var. Burada da eğer bir haksızlığa, bir e, iftiraya uğra-, uğrarsanız ilahi adalet sağlanacak. Siz doğru bildiğinizi yapın ve inançta kalın, inançlarınızı savunun diyor burada meleklerden tavsiyemizde. Evet, bir de aşk mesajı alalım. Bakalım aşk mesajında sevgili yengeç ve yükselen yengeçlere hangi mesaj gelecek? Evet. Ona aşkını ifade et. Kelimeler tılsımlıdır. Söz duadır. Söylediklerimiz gerçek olur. Şimdi git ve onu sevdiğini söyle. Aşkın en güzel ifadesi bakışlar, sözler ve güzel bir çikolatalı kek olacak. Afrodizyak, afrodizyaklı parfümünü sür ve onu kekle karşıla diyor size mesaj olarak. Aşkınızı söyleyin. Sözler duadır, sözler, e, büyülüdür. Bunları unutmayın. Bu mesajları alıyorum yoğun olarak aşk hayatınızda da kendi duygularınızı da ifade edebilirsiniz burada. Evet sevgili yengeç ve yükselen yengeçler, açılımımız bu kadar. Umarım keyifli bir hafta geçirirsiniz. Ve, e, alma verme dengesini sağlamak için kanalıma abone olup videolarımı beğenebilirsiniz. Şimdiden çok çok teşekkür ederim. Bana ulaşmak isterseniz de aşağıdaki kutucuğa Instagram hesabımı bırakacağım. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgi ve sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.